Çok güzel buralar.
Sevdiğimiz yollar.
Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz Buse?
Şimdi Akyaka'ya geçiyoruz ama şeymiş bu yol. Biz hep mesela Akyaka'ya gittiğimizde Ula'dan Akyaka'ya dönüyorduk. Biz şimdi Akbük tarafından Akbük Akyaka yapacağız.
Yani biraz Afrika Afrika.
Evet. Çok güzel. Hep zeytin ağaçları dolu buralar. Ben çok severim böyle yolları. Burası keskin viraj babacığım. Bayağı bir keskin hem de.
Ama çok güzel doğa ya.
Evet ya, inşallah buralara bir şey olmaz.
Ve burası serindir, orman var ya burada.
Evet. Evet, benim nefret ettiğim ve babamın en sevdiği yollar.
En sevdiğim. Evet.
Sol tarafımız uçurum. <laughs> Önümüz ağaçlar, çam ağaçları, zeytin ağaçları. Evet, şimdi buradan Akbük üstünden Akyaka'ya geçeceğiz. Ama virajları göstereyim size. Virajlar şöyle bakın.
Ve çok dar yol.
Yani full keskin ve tek şerit yol. Babama koyar mı? Koymaz.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Çünkü alışkın. Ben hiç sevmem.
Baba seviyor.
Babam çünkü bu öyle yollarda araba kullanmayı öğrendiği için.
Evet.
Ben de bir metropol çocuğu <laughs> olduğum için. Ben şehir içi sürerim. Virajı sürerim de ama korkarım. Gidelim şimdi.
Dağ bayır kartörün dolu.
Evet ya kantonum. Kız sen burada ne yapıyorsun?
Burada da kız var.
Bak burada nereye gidiyor? Yürüyor.
Köy var geride ya. İleride muhtemelen köy var.
Sen buradan nereye? He, motor var burada.
Motor var burada, evet.
Evet, Kankeytos'un yanına gidiyor.
O da kız bu arada.
Evet. Baba yavaş. Ben şimdi babiş koşun daha ay.
Ana ne güzel yer kız.
Ankastre. Şöyle.
Aşkım sakin ol ya.
Uçurumlu. Uçurumlu kaçırım. Aa, adam buraya çekme karavanla çıkmış. Aman diyeyim. Bu ne cesaret yiğidim.
Deli cesareti bu havada, bu karavanla, bu yoldan geçiyor.
Seni tanımak <laughs> isterim.
Muhtemelen Akbük'ten geçiyor buraya.
Vermesi.
Evet, yer kesik işte. Ay. Kultak mahallesiymiş burası da. Sağa doğru keskin viraj var. Yavrum. Süt sığırcılığı projesi varmış bu köyün.
Normal günlerde buradan geçen yoktur ha. Şimdi bayram diye.
Evet, kışın özellikle. Kışın burada ne yapıyorlar acaba?
Hayvancılık. Ne yapacaklar başka bu?
Canları sıkılmıyor mudur?
Babacım insanlar mutlular hayatlarından.
Hı. Ay çok güzel köy kahvesine bakar mısınız? Benim pembe masalı köy kahvesi.
Ay bak en sevmediğim yollara geliyoruz. U şeklinde viraj sular. Aa bana döndü. Ay keşke bizim olsa. Evi.
<laughs>
Burada mı olsun babacığım?
Evet. Herkesten tiksiniyorum evleri.
Nazlı Muğla'da okurdu.
Ben okeyim.
Zübeyde buradan okula gitmek ne kadar sürer biliyor musun?
Naz burada kısa.
Ne değil mi?
Naz yok artık aramızda ama şu anda.
Uyudu mu?
Evet geldik Zurna'nın zor dediği yerlere.
Ondan mı geldik mi geldik mi diye soruyor. Uyuyor muydu o anda o acaba?
Bakın şimdi. Minimum viraj. Bu bakın dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz. Hala dönüyoruz. Ve viraj bitti yani. Böyle. Birazdan da tam sağ yapacağız baba. Vay yavaş baba.
Evet, daha da keskin viraj var.
Eyvah eyvah.
Sakin ol aşkım, sakin. Bana güven.
Çatır. Ah. Moment alırım.
Gece bu yoldan dönmek var bir de.
Sağ. Sağ.
Biliyorum baba.
Bakın viraja bakın Allah için. Bak nasıl dönüyoruz bak. <laughs> Esra'nın suratı ifadesi çok komik.
<laughs>
Çekseydin.
Çekemedim anne, ben zor gördüm. Yavaş yavaş o beyran. Bak aman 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 nerelere geldik.
Bunlar var ya, Karaburun virajlarından daha keskin bunlar ha.
Evet.
Lanetül. Şimdi bak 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 viraja bak. Sokak arasında dönüyoruz sanki.
Yemin ederim roller coaster gibi ha.
Araba geliyor.
Bildiğin S.
Araba geliyor.
Roller coaster gibi ya resmen.
Ay çok korkuyorum.
Vallahi bildiğin S ha- halinde.
İşte bir insan burada araba sürüyorsa usta şofördür.
Teşekkür ederim.
Evet. Ya sen zaten usta şoförsün. Yani senden bahsetmiyorum. Ben işte burada araba sürersem ben olmuşum ben. Kendi başıma Kars'a da giderim, Mars'a da giderim yine.
Sürersin, inan ki sürersin.
Murat biz gece buradan mı döneceğiz?
Sürerim.
Evet. İstiyorsun öbür yoldan döneyim, yatağın üzerinden.
Saçmalırsın. Öyle yaparız büyük ihtimal.
İstiyorsanız yatağın yolundan dönelim.
Benim ankastrem tutar.
Orası ne kadar sürüyor?
Sürmesi önemli değil Zübeyde, sağlığın önemli.
Yani bence de.
Gece, gece bu yol çok tehlikeli. Bak şu anda kırkta otuzda gidiyoruz.
Bence de.
Gece karanlıkta bu yoldan gittiğini düşün.
Bence de yatağından gideriz.
Kurt çıkarsa ne yapabiliriz ki?
Ya kurttan değil, zifiri karanlıkta bu yol tehlikeli.
Evet, yol yok, bir şey yok.
Çok virajlı çünkü.
Evet.
Bence de yatağından gidelim.
Ha giderim. Ama ne olur?
Hayır, hiç gerek yok.
üç saate gelirsin yani oradan buraya.
Hayır, gerek yok. üç saat oradan giderim.
Git babacığım, yapacak bir şey yok. Şu ağaçları.
Şurada bir tık yavaşlarsam çok
Akyaka'dayız.
Klasik Akyaka her zaman olduğu gibi çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Bizim burası ikinci adresimiz gibi. Çok sık gelirdik bir ara.
Önceden çadır kampı.
Akyaka Orman Kampı'nda çok çadır yaptık. Hiç karavanla gelmedik ama çadırla çok geldik buraya. Çok severiz buraları. İkinci adresimiz gibi.
Ama kaşındı.
Evet, öyle bir yollardan geçiyoruz ki gece ama daha da yok ay anneciğim.
Video çekiyorlar. Evet gece. Daha doğrusu geçtik. Burası şu an hafif. Ha.
Tabii benim kızlarım korktu, camdan ayı başını sokacak.
Yok. Evet.
<laughs> Evet aşkım, burada fena viraj var.
Korkarım.
Fena viraj.
Bu iyi bu arada. Geçtiklerimiz daha kötüydü. Sinekler yemiş.
Yani bir şey uğruna <laughs>
Bak orası keskin bak.
Gördüm o.
nelere katlandık.
Ak, Akyaka uğruna.
Akbük uğruna.
Bak. Kesin canım. Sanki yani.
Bildiğin yollar hep S.
S değil Z.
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 U. Y.
Her harften var. <laughs>
Alfabenin bütün harfleri var.
C. <laughs> Ç.
Kendimizi kasmaktan
Ben kasmadım, gayet iyiyim, başım ağrıdı sadece.
Ben uyu
Gayet iyiyim.
O da fazla.
küçük kızım uyudu hep.
no, uyumasam ben.
Uyumasa kafayı yer.
Aynen öyle.
Akbük'ten Akyaka arası çok kötü.
Az kaldı kız, on beş kilometre.
Ondan sonrası gene o kadar değil. Buralar normal yani, çok fazla değil.
Alatepe'ye geldik.
Hayır, benim anlamadığım buraya Allah korusun bu köylerde yaşayanlar hastalandı, bir şey oldu.
Sağlık ocağı vardır ya.
Aşkım, sağlık ocağı ne yapabilir?
Sağa keskin.
Doktora gidiyorlar Zübeyde.
Aynen, doktorlar köylere gidiyorlar.
Doğru söylüyor, doktorlar köylere gidiyor artık.
Yardıma.
Anam. Düşünsene acil bir hasta olduğunda, Allah korusun.
Allah korusun, aklına bir şey getirme.
Acil bir ambulans çağırıyor. Sola keskin.
Benim kızım babasına şeylik yapıyor.
Ay, kopilotluk yapıyoruz. Yorum.
Kopilotluk yapıyor.
Yağma.
Yağman.
Ama çok güzel köy kahveleri var.
Burası sağa keskin döneceğiz bak.
Köyün içinden geçiyoruz ama
Evet, şimdi sağ tam
Şimdi mi?
bu köy bir dağın tepesinde.
Aha burası tam sağ, yavaşla.
Zaten burası köy yoluymuş.
Evet. Adam diyorlardı ki bu otuz beş plaka buraya yolunu mu kaybetti de geldi acaba?
Manyak mı bunlar diyorlar bu saatte burada ne iş var?
Diyorlar. Evet manyağız.
Evet artık inmiş.
Uykuluyuz. Şükür.
Bu kadar mıydı Alatepe yani? Wow.
Alatepe'ymiş.
Burası çok küçük.
Şimdi elli kilometre nerede, yüz otuz
Hemen bitiyor.
Hmm.
kilometre nerede ya? üç katı neredeyse değil mi?
Evet. Yavaşla babacığım.
Duble yol burası kızım artık.
Keskin ya.
Olsun aşkım, Allah Allah.
dokuz kilometre kalmış oraya bak gelmişiz.
Tabii canım. on dört kilometre var kamp alanımıza ama.